Yeni Şafak gazetesi yazarı Kemal Öztürk, bir bayram yazısı yazamadım başlıklı yazısında Gazze'den İsrail'e kasten füze atarak İsrail'i Gazze'ye çeken hainler olduğunu söyledi. Gazze'deki dostlarla konuşuyorum. İsrail'in oraya bombalamasını, buruk teşekkürleri, çaresiz cümleleri dinliyorum. İçimizde hainler var. Kasten İsrail'e füze atıp onları üzerimize çekenler var Gazze'de. Karnımdaki sancıları kalbime kadar çıkarıyor bu cümleyle. Bu nasıl bir şeydir? Ne oluyor bize?
Ya tamam da mübarek hepsi tamam, içlerinde hain var. Adam açıkça hadislerle anlatıyor diyor. Gece baskın yapıp çocuk kadın öldürmek peygamberin emri diyor ve bunu yapın diyor. Yapanı da alkışlıyor adamlar. En başındaki adam eline sağlık, helal olsun evladım diyor. Mücahit misin? Yedi ceddine rahmet olsun diyor. Güzel yapmışsın diyor. Yahudi diyor karşımıza çıkacak. Taş bize diyecek ki git bunu öldür. Ağaç bize diyecek ki git bunu öldür diyecek diyor. Biz de gidip öldüreceğiz diyor. Adam şizofren bir mantıktan bahsediyor. Ve öldüreni de helal olsun diyorlar. Lokum dağıtıyor adamlar. Gazze sokaklarında, Filistin sokaklarında. Alnından öpüyorlar. E sen ne diyorsun? İçimizde hainler var diyorsun. Ya bırak bunu Allah aşkına, olur mu? Felaket var. Gelenekçi Ortodoks İslam anlayışlarını mahvetmişler adamları. Kur'an'ın yeterliliği anlatılıp sevgi, şefkat, merhametin anlatılması lazım. Ehli kitaba karşı şefkat, Hristiyanlara, Musevilere karşı şefkat, ateiste karşı da şefkat, müşriğe karşı da şefkat. Allah ayet diyor ki bak müşrik, müşrik bir yerde diyor size sığındığında onu koruyun. Silah ve pusatla, askerle alıp onun gideceği bölge neresiyse oraya kadar güvenlik içinde götürün ve teslim edin diyor. Canınızı ortaya koyun diyor. Yani gerçekçi olup akılcı anlatmak lazım. Hani senin dediğine inandığımızı düşünelim ama gerçek öyle değil.